Tek eksiğimiz gol. sıfır sıfırlık beraberlik var arkadaşlar. Tek eksik gol. Gerçekten hani ben böyle beklemiyordum Galatasaray'ı, helal olsun. Yani bu Galatasaray Avrupa'da başka. Bunu söyleyeyim, bunu belirteyim. Ee, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bu Galatasaray başka. Yani bu Galatasaray'ın başka olduğunu belirteyim. Hadi bir bol bol beğeni rica ediyorum ee, sizlerden. Sevgili arkadaşlar, süper chat yorumlarınızı da okuyorum. Galatasaray sıfır sıfır e, Monaco karşısında sıfır sıfırlık beraberlik şimdilik. Şimdilik inşallah alacağız bu maçı. Yani inşallah alacağız bu maçı. Gol gelmesi lazım. Tek eksiğimiz. Yani şu anda tek eksiğimiz gol. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Gerçekten şu anda tek eksiğimiz gol. Başka hiçbir şey değil. Bunu içtenlikle ve samimiyetle söylüyorum. Atmamız lazım. Yani kaçan golleri söyleyeceğim birazdan. Çok kaçırdık. Sane, yani Sane belki de hani geldiğinden beri en iyi futbol oynuyor desem ne yaparsınız? İnanır mısınız arkadaşlar? İlkay'ın kaçırdığı o gol. Ee, Barış Alper'in kaçırdığı gol. Şu an iki sıfır öndeydik ya. Şu an iki sıfır öndeydik. Neyse dilimizi ısıralım. Dilimizi ısıralım. Bakıyorum şimdi yani şu maçta ilk yarıda iki tane gol atmamız lazımdı. Net olurdu. Sane nazar değmesin yani. Nazar değmesin. Sane acayip ya. Sane acayip gerçekten. Ee, Allah nazardan esirgesin. Gerçekten Allah nazardan esirgesin. Bu arada yani neyse söylemeyeceğim ya. Böyle nazardan korkuyorum. İlk Hakan Çalhanoğlu sakatlandı, onu söyleyeyim on birinci dakikada Inter Liverpool maçında. Ee, Sané'ye nazar değmesin demiş e, Boğaç Taşlı kardeşim. İyi yayınlar abi, atacağız abi. Geliyor Sané, bir golü var bu maçta diyor Aras Yılmaz. İnşallah abicim, inşallah Yılmaz. Ben de aynısını düşünüyorum. Kesin atmamız lazım. Çünkü öyle bir maç. Oraya doğru gidiyor olay. Arkadaşlar üç puan aldık mı Monaco'dan, ben size söyleyeyim. Ee, P S V Eindhoven bir bir miydi? bir sıfır önde ya. Bir dakika, bir sıfır. Bak, bir bir olmuş Atletico Madrid. Yani şurada umutlarını kaybetseler ne güzel olacaktı ya. Yani, yani şurada umutlarını kaybetseler ne güzel olacaktı. Evet, ilk yarılar bitmek üzere. Galatasaray'ımızın bir tane atması lazım. Yani etkili oynuyoruz Sane falan böyle ama ee, şimdi ben de izliyorum bir yandan. Etkili olmamız lazım. Etkili oyun, daha etkili oynamamız lazım. Daha etkili oynamamız lazım. İlk yarı bitti. Monaco sıfır, Galatasaray sıfır.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Yani ilk yarısı en erken biten maç oldu. Çünkü tempolu çok durmadı oyun. Top bir o kalede bir bu kalede. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir bol bol beğeni rica ediyorum. Valla Osimhen'e top vermiyor diyorsunuz da Osimhen'e top verilecek gibi değil ki yani şu anda. Herkes gereğini yapıyor yani onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, herkes gereğini yapıyor. İyi oynuyor Galatasaray. Kötü oynamıyor. Sane, e, onu söyleyeyim yani Sane, o Marsilya öne geçti ilk yarıda. Saint-Gilloise bir sıfır öndeydi. Marsilya iki bir önde. İlk yarıyı Marsilya iki bir önde kapattı. Barcelona sıfır, Eintracht Frankfurt bir, Atalanta sıfır, Chelsea bir, P S V Eindhoven bir, Atletico Madrid bir, Inter sıfır, Liverpool sıfır, Monaco sıfır, Galatasaray sıfır, Tottenham bir, Slavia Prag bir. Şu anda skorlar bu şekilde. Arkadaşlar Galatasaray yani ilk yarı iki sıfır önde kapatabilirdi. Ben şunu söyleyeyim. Galatasaray gerçekten büyük takım gibi oynuyor. Yani Monaco karşısında e, büyük takım gibi oynuyor. Yani büyük takım, ben Şampiyonlar Ligi takımıyım diyor. Bak diyor kardeşim, hiç diyor lafı mafı uzatma. Şu maçı ben alayım çıkayım gideyim, beni yorma fazla diyor. Yani onu söyleyelim. Bırak diyor ben şu maçımı alayım ve gideyim diyor. Hadi arkadaşlar bir bol bol beğeni ve süper chat yorumlarınızı okuyorum. Bol bol beğeni, sadece abone olanlar yorum yapabiliyor, onu da söyleyeyim sevgili dostlar. Sadece abone olanlar yorum yapabiliyor. Sizden rica edeceğim, abone olunuz. Galatasaray diyor ki ben topumu oynuyorum, bırak ben gideyim diyor yani. Değil mi? Anladınız mı arkadaşlar? Böyle bir top oynuyor Galatasaray. Allah nazardan esirgesin. Tek eksik iki gol. Tek eksik iki gol. Abi İlkay çok sıkıntıda, çok belli ediyor diyor. Ya böyle bir gol kaçar mı be İlkay'cım be? İlkay Gündoğan gibi bir adam kaval kemiğiyle nasıl vurursun ya? Ya orada ben olsam topla birlikte içeri girerim ya. Topla birlikte içeri girerim ya. Topla birlikte içeri girerim. Barış Alper Yılmaz soldan bir geldi. Allah'ım ya Rabbim, inanılmaz. Gol olmadı. Gol olmadı. Öbür taraftan bak. Öbür taraftan bak. Sane yatırıyor, kaldırıyor, çeviriyor, alıyor. Üç kişinin arasına giriyor, dört kişinin arasına giriyor. Davinson Sanchez'in kademeleri çok iyi. Çok çabuk dönüyoruz. Allah yani nazardan esirgesin. Torreira orta alanda çok iyi. Orta alanda Torreira çok çok iyi. Yani şu ana kadar Gabriel Sara gözüme batıyor. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ya İlkay ve Barış gibi iki ayak böyle gol kaçırmamalı. Yani gerçekten bazı pozisyonlar anlaşılabilir ama kaçan o iki pozisyon bu lige yakışmadı diyor Levent Korkut. Aynen öyle. Sane bu ligin üstünde bir oyuncu abi, süper diyor Pana. Levent Korkut teşekkür ederim. Buşman, e, Busman'a teşekkür ederim. Sara bu takımın oyuncusu değil demiş. Abi İlkay çok sıkıntıda, çok belli ediyor diyor. E, Enes Kaplan teşekkürler. Atmamız lazım diyor. Hüseyin Altın'ım aynen öyle. Atacağız bak. Atacağız, onu söyleyeyim. Kesin atacağız. Yani gol atacağız. Onu belirteyim. İyi yayınlar abi. Atacağız abi. E, geliyor sana bir golü var bu maçta diyor Aras Yılmaz. E, aynısını söylüyorum. Ama şöyle bir durum var. E, yetmişten sonranın, altmıştan sonranın e, planlarını yapmalı şu anda Okan Buruk. Niye? yetmişten sonra altmıştan sonra bu Monaco takımı tehlikeli olabilir. Dilimi ısırıyorum. Ee, devamlı dilimi ısırıyorum. Galatasaray çok iyi oynuyor. Sané'yi Allah nazardan esirgesin. Bence Galatasaray'a geldiğinden beri en iyi futbolunu oynuyor arkadaşlar. Sane Galatasaray'a geldiğinden beri en iyi oyununu oynuyor. Bir de rica edeceğim. Bu kadar kişiyiz. beş bin kişiye yakınız. Lütfen bir abone olabilir misiniz arkadaşlar? Ricamdır. Lütfen abone olunuz. En iyi futbolunu oynuyor Sane. Çok etkili. İlkay gibi bir adamı tanıyamıyorum ya. İlkay'ı tanıyamıyorum yani. İlkay ne yapıyor anlamıyorum gerçekten. Orada öyle mi vurulur yani? Yani ben bak ben oradan topla birlikte içeri girerim böyle kendimi içeri atarım. İlkay baba bunu sen yaparsan başkası ne yapacak? İlkay'ım gözünü seveyim ya. E, Gabriel Sara'yla Şalai'yi çok e, etkisiz görüyorum. Uğurcan Allah nazardan esirgesin çok iyi, onu da söyleyelim. Abi sonuca gidersek muazzam galibiyet kutlayacağız diyor Cihan Balaban. İnşallah Cihan Balaban. Yani Galatasaray'ın şu maçı kazanması sonrasında ben size söyleyeyim mi? Arkadaşlar yani net söylüyorum, biz bu çıkarız yani. İlk yirmi dördü zaten garantileriz. Ee, bir de Atletico Madrid galibiyeti, ondan sonra on beş puan. Bak bir de Atletico Madrid galibiyeti, ondan sonra on beş puan, değmeyin keyfimize yani. Enes Oruç Monaco gol yemeyecek takım değil. Sane çok iyi abi dediğinde e, haklı çıktın, takıma uyum sağladı, etkili oldu. Bayağı ne düşünürsün, galip gelir miyiz? Bence kazanacağız gibi Enes Oruç. Toplu oynama Galatasaray yüzde doksan beş, Monaco yüzde beş diyor Selim. E, Selim Mobil, Sol, Selim Mobile. Yakalamışız Monaco'yu, tribünler boş ama Okan Buruk bir puan için sahaya çıkmış gibi oynuyor. Hayır hayır öyle değil, olur mu? Okan Buruk şu an çok iyi oynatıyor. İlkay Yunus'la yer değişmeli diyor. yüzde yüz Yasin Karagöz. yüzde yüz e, Yunus kesinlikle oynamalı. İlkay'a yakışmadı, vurmasına gerek yok. Ayağını koysa gol olurdu, zor olanı yaptı. Koydu ayağını da kaval kemiğini koydu. Yanlış yeri koydu. Ee, Ekrem Gök. Abi selamlar, İlkay ve Sara geri çekiyor takımı diyor. İlkay, Sara ve Şalay. Sara o kadar yiyor da şut çekemiyor. Pas atması hep on saniye geç. Yani kör mü anlamıyorum. Delirdim, böyle bir şey yok. Ve İlkay desen e, sanırsın dede hala diyor. İlkay'ın yerine Yunus, keşke Lemina olsaydı Gabriel Sara'nın yerine. O zaman başka şeyler konuşurduk. Aynen abi, Sara bozuyor şu an. Sanchez süper odaklanmış, güzel oynuyoruz, kazanacağız diyor Aras Yılmaz. E, Kobat teşekkürler. E, Necip abi yayınlar. Bir Fenerbahçeli olarak Avrupa'da olan Türk bayrağını dalgalandıran Galatasaray'ı başarılar diliyorum Galatasaray'a, ama bu Monaco'ya da bu Monaco'ya da gol atmak gerek. Ee, yoksa Galatasaray ikinci yarı düşer. İnşallah bu hafta üçte üç yaparız e, diyor Necip Can Yılmaz. Ertem abi yayınlar. İkinci yarı ilk yirmi dakika gol olmazsa işimiz zora girer diyor Can Kaptan. Kesinlikle katılıyorum. İnşallah Yunus oyuna, oyuna alır abi demiş G Y Karl. Selam Ertem'im, çok şıksın, kalite adam, yeneceğiz demiş Burak Kabacan, canımsın benim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi takımı abi çok iyi demiş Pana. Teşekkürler kardeşim. Enes Yunus kaçta girer abi sence ya da girmesi lazım mı? yüzde yüz girmesi lazım. yüzde yüz bak, Yunus'un kesin girmesi lazım. Hadi arkadaşlar bir abone olalım sizden ricam. Yunus'un kesin girmesi lazım. Yani Galatasaray'da Yunus'un kesin oyuna girmesi lazım. Özellikle elli beş altmış arası. Çünkü Monaco takımı altmıştan sonra vitesi arttıracak arkadaşlar. Bak yazın bir yere. Yani biz De, doğru yani on beş yirmi dakika gol atamazsak sıkıntıya gireriz. Ertem abi merhaba. İlk yarı Galatasaray e, Gabriel Sara ne yapıyor anlamadım. Ben de anlamadım. Mehmet Taylan takımı geri çekti hep. Sara'nın tek özelliği orta açmak, onu da kaybetmiş. Formadan göbeği çıkmış. İlkay bir şey demiyorum, hayal kırıklığı diyor Nazo Aslan. Ertem abi acil Sara'yı alıp Yunus'u atması lazım diyor Emre Şimşek. İlkay dışarı, Yunus içeri girer Ertem abi demiş Berkan kardeşim. İsa e, panik yok, üç puan bizim demiş. Yok, paniklik bir şey yok zaten ya. Paniklik bir şey yok. Yani Galatasaray panik yapacak bir şey yok. Uğurcan. E, yalnız bir şey görüyorum. Abdülkerim'le e, Abdülkerim ve e, Davinson Sanchez çok önde yakalanıyor. Yani defansın arkasına atılan toplarla etkili olabilirler. Çok böyle hani bazen hani bazen sıkıntı yaşayacakmışız gibi geliyor bana. E, Allah korusun. E, dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. E, bu kadar iyi oynuyoruz, eleştirilere bak diyor. Yok abi, eleştiri yok. Tek eleştiri ön tarafta olmamız ama Gabriel Sara'yı eleştiririm. E, İlkay'ın o topa vurmamasını, abi bir şey söyleyeceğim. İlkay o topa dünyada vuramıyorsa kimse vuramaz. Kusura bakmayın ya. İlkay o topa vuracak abi. Sara'nın yerine Yunus'un e, ölü hali yetmez mi diyor. Yetmez Onur Yıldırım. Yetmez ya Onur Yıldırım kardeşim. Furkan, adamların orta sahası güçlü abi. Lemina olsa iyi olurdu. Sane gününde olsa ilk yarı iki tane sallardı. E, ilk Sane gününde olsa mı? Nasıl Sane gününde olsa? Sane gününde abicim daha ne yapacak? Sane şu anda Galatasaray'a geldiğinden beri ki en iyi topunu oynuyor. Yapmayın ne olursunuz. Çok iyi oynuyor Sane yani. Adamların orta sahası güçlü doğru. İlkay'la Barış'a diyecek bulamıyorum diyor. Barış'a. Abi Barış çok iyi oynuyor. Bir şey söyleyeceğim. Barış bir ara sol taraftan aldı gitti. Abi iki tane siyahi futbolcuyu sen nasıl geçersin? Bak siyahiler çok iyi koşarlar. Hep söylerim keşke siyahi futbolcu olsaydım veya siyahi birisi olsaydım. Abi hiç yorulmuyorlar. Barış bir ara topu attı. Hem topu koşturuyor hem rakibi koşturuyor. Kendisi hem topa hem rakibe fark attı yani gördünüz mü? Sonra geldi ortasını yaptı. Barış inanılmaz solda yani inanılmaz koşuyor. İnanılmaz bir performans sergiliyor. Ben Barış'ı beğenmiyor değilim. Barış'ın hep söylüyorum son vuruşlarda çok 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 etkili olması lazım. Onu belirteyim. Furkan teşekkürler. Ee, çok etkili olması lazım. Osimhen gereksiz isyan ediyor. Evet. Osimhen zaman zaman bakıyorum çok isyan ediyor. Dizlerine vuruyor, şortunu çekiyor. Abi bir sakin. Yani orada pozisyonun içindesin tamam da iki tane adam var yanında. Bir kafa topu geldi. Kötü vurdu kafayı. Yani e, Osimhen'in biraz daha bence sakin olması lazım. Sakin oynaması lazım. Bu kadar gergin, bu kadar sinirli olmaması lazım. Mario Lemina'nın yokluğunu çok arıyoruz. Sara ve İlkay yeterli değil diyor Kenanca. E, şunu söyleyeceğim. Bernardo Silva ismi geçiyor ya bir, yani uzun zamandır. E, bence yani kesinlikle Galatasaray'ın on numarası Bernardo Silva olmalı. Kesinlikle bak. Bugün Galatasaray'da on numarada Bernardo Silva olsa, arkasında Lemina olsa çok başka şeyler konuşuyor olabilirdik yani.
Ee, Ekua Pasuena teşekkür ederim. Ee, bak demiş ki Osimhen gereksiz isyan ediyor. Pas alamayınca takımı depo, e, demotive etmemeli. Sane Osimhen offside'da diye atmadı. Hala isyanlarda. Abi kusura bakmasın Osimhen yani. Orada Sane çok etkiliydi. Mario Lemina'yı söyledik. Maç sonucu Galatasaray e, Monaco iki Galatasaray bir demiş Ronaldo Cristiano. E, ara paslarla merkezden oyunu kolay açabiliriz gibi geliyor. Abi benim düşüncem hayır, açamıyorsun işte. Gabriel Sara gününde değil, olmuyor. Sara yerine Yunus'un ölü hali yetmez mi diyor. Ölüden bahsetmiyorum aman abi. Okan Hoca Jakobs'a kızdı geri gel diye e, geri kaldı. Evet abi yani geri gelmesi lazım. Çok gitti. Çok gitti. İşte adamlar çok çabuk geliyor, sen kalıyorsun. Barış Alper Yılmaz dili dışarıda çocuğun yani. O kadar çok koşuyor ki Allah nazardan esirgesin. Tek eksiği abi, tek eksiği yemin ediyorum var ya bak. E, o kadar belli ki çocuk şey yapamıyor abi ya. Ya son vuruşları kötü Barış Alper Yılmaz'ın ya. Arkadaşlar bir abone olabilir miyiz? iki yüz kişi lazım. iki yüz doksan sekiz bin kişi olacağız. iki yüz kişinin abone olması lazım. Ertem abi ilk yarı Barış Alper'in yaptığı o müthiş sprint adeta Usain Bolt gibi. Abi inanılmaz fırladı ya. Ben Barış Alper Yılmaz'ın o koşuşunu bak, Barış Alper'i çok güçlü biliriz. Barış Alper'i çok hızlı biliriz ama böyle bir koşusunu hiç hatırlamıyorum. İnanılmazdı. Ya Gareth Bale gibi geldi ya. Gareth Bale'den daha hızlıydı bak. Açık net söylüyorum yani. Nazar değmesin Barış Alper'e de. Yunus şart ama. Yunus kesinlikle şart Gabriel Sara'nın yerine ya da İlkay'ın yerine. Orta sahaya Berkan Berkan hani Berkan bile Gabriel Sara'dan daha iyi oynayabilir. Yani Berkan ee, Torreira yapıp Torreira çocuk onun da dili dışarıda yani her topa Torreira koşuyor yani. Arka tarafı Davinson toparlamaya çalışıyor. Abi takımda bazı oyuncular arasında anlaşmazlık var gibi görünüyor. Sen buna ne diyorsun? Bazı noktalarda geç kalmaları, üçüncü bölgeye gidememelerine neden oluyor. E, bence ama sen daha iyi tespit edersin. Yok, anlaşamamazlık diye bir şey yok Necipcan. E, takımda şu anda e, hani Osimhen biraz böyle hani şey yapıyor gibi. Jakobs geri gelemiyor. Osimhen her şeye itiraz ediyor, sinirleniyor. Ben çok kötü bir sıkıntı görmüyorum yani böyle hani e, anlaşamamazlık falan değil. Bunun adı başka bir şey Galatasaray'da. Bu başka bir şey. Yani bunun e, anlaşamamazlık dersek hani şey olur sanki sorunlar varmış gibi, öyle görmüyorum ben. Galatasaray'ın biraz daha sakin olması lazım. Sakin e, ama aynı hırsı, aynı coşkusu olması lazım. Abi Galatasaray şu topu ligde oynasa var ya önüne gelene beş, deplasmanda beş, içeride on beş yapar yani. Böyle oynar Galatasaray. Böyle oynuyor Galatasaray. Necip Can Yılmaz teşekkürler. Sezgin Güzelsoy, Sara, Sane, Osimhen'e verse gol gelebilirdi. Adam delirmekte haklı. Hayır Sezgin, katılmıyorum. Katılmıyorum. Ee, orada Sane verse offside'da. Sara verse o Osimhen'in arkasında iki kişi vardı. Hiç ben katılmıyorum abi. Herkes gol kovalıyor. Abi Sane daha net pozisyondaydı orada. Barış Alper daha net pozisyondaydı. Sane üç kişiyi birden geçti. Çocuk hani vurdu. Ben katılmıyorum yani. Bir Malatyalı Akliuçe'ye Bayıldım. Kaymak gibi top sürüyor diyor. Ne dedim size? Yayın maç öncesi de söyledim ama. Ee, Boğaç Taslı teşekkür ederim. Teşekkürler abicim benim. Doğan Gayrimenkul, Monaco tarihi hatıralarımız olduğu yer ikinci yarı kendi oyunumuzu oynadığımız sürece yeneriz diyor Doğan Gayrimenkul. Sakatlık olmasın, onu söylüyorum. Allah göstermesin, sakatlık olmasın. Arkadaşlar bir abone olalım. beş bin kişiyiz. Sizden rica ediyorum. Ee, devre arası rekorlarımızdan birini kıracağız gibi gözüküyor. Sizden rica ediyorum. Lütfen abone olalım. Yani şöyle bir yüz elli kişi lazım. iki yüz doksan sekiz bin olacağız. Ee, Enes Oruç teşekkürler. Ertem abi evimizde gibi oynuyoruz ve dönerken sıkıntı yaşıyoruz. Dönerken sıkıntı yaşıyoruz zaten. Yaşadığımız sıkıntı o. Dönerken sıkıntı yaşamamamız lazım. Yani çok çabuk dönmemiz lazım ama Barış dönüyor. Ee, Osimhen dönüyor. Davinson Sanchez dönüyor. Torreira dönüyor. Hep belli isimler. Sane dönüyor. Şalai'de eksiklik var. Bak Şalai'de gözünüzün önüne getirin arkadaşlar. Şalai'de de sıkıntı var. Ertem abi evimize gibi oynuyoruz demiş Enes Oruç. Aynen öyle. İnşallah kazanacağız ama. İnşallah. Gomis olmasaydı Ertem Gomis gibi olmak ister miydin diyor. Melih Buldur. Bir dur be abicim, ne diyorsun abim? Yeri değil. Anlaşmazlık değil. yetmiş beş milyonluk konuşma hakkı diyor. Yunus Emre katılmıyorum. yetmiş beş milyon euro verdin diye yani herkes yani uygun olan adam vurmayacak diye bir durum yok yani. Ben ona katılmıyorum abi. Buna da katılmıyorum. Fatih Önen. E, Fatih kardeşim ne demiş e, orada? Abi sence Salah ve Messi olabilir mi? Salah e, olabilir ama Messi olmaz. Ertem abi bugün çok şıksın. Doğan Gayrimenkul canımsın kardeşim. Bir Malatyalı Sane top ayağına çok yakışıyor ama çok da yap- yapışıyor. Heh, sıkıntı orada zaten. İki adamı geçtin, üçüncüsünde ver be adam. E, ama yakışıyor abi. Top ondayken böyle var ya sanki şey böyle ya gitar çalıyorsun böyle sanki piyano çalıyorsun değil mi? Hadi bir abone olalım arkadaşlar. Sizden ricam. Ee, Ali Kuçe'yi, Ali Ali Oç, e, Akli Okuçe e, inanılmaz ya. Akli Okuçe ben çok beğeniyorum. Yani çok o topu alıp sürüşü falan mükemmel. Kaymak gibi bir Malatyalı inanılmaz. Ee, Kemal abi orta saha Lemin olmadan olmuyor. Sara o kadar pozisyon yedi. Osimhen delilendi. Gol olması için her şey yapıldı. Şans olmuyor. Kırmamız lazım bunu. Osimhen kızmakta haklı. Çünkü Sara çok çekti geriye diyor. O konuda e, abi ama bak takımda güvensizlik yaratıyorsun abi, bu sefer olmaz ki. Bu sefer her şeye sinirlenirsen diğer futbolcular diyecek ki ben ne yapacağım? Ee, Sané'ye laf söyleyen varsa kapatıp uyusun diyor Mehmet. Ee, Halis Cengiz iyi yayınlar abi. Beşiktaşlı olarak Galatasaray'a başarılar dilerim, seviliyorsun demiş. Barış'ı izlerken Mbappe izliyorum sandım. Ee, selamlar Göktürk'ten diyor Sertaç Yenidoğan. Aynı Doğan. Abi bir şey söyle. Bak Sertaç Yenidoğan bir şey söyleyeyim mi? Vinicius Junior gibi, Mbappe gibi yani. İnanılmaz çocuk ya. Vallahi billahi inanılmaz bir çocuk ya. Ani tempo değişimleri e, Monaco'yu zor durumda bırakıyor. Kanattan kanada hızlı geçiş. Bek kanat oyuncusu bindirmeleri çok önemli olacak diyor Niyazi Tabak hocam. Aynen öyle işte öyle geçişler hızlı bir şok etkisi yaratıyor. Yani soğuk duş etkisi yaratıyor Monaco'da. yüzde yüz doğru. Kanattan kanada hızlı geçiş. Bek kanat oyuncusu bindirmeleri çok önemli. İşte Şalay ile yapamıyoruz onu hocam.
E, Niyazi Hocam. E, Saray'la Şalay yerine Lemina Singh olsa içinden geçerdik Monaco'nun diyor Sezgin Güzelsoy, katılıyorum. Abi Türkiye'de senin sesinle Brand maçımızı izleyebilir miyiz abi diyor. Azerbaycan'a gelmen <laughs> lazım canım benim. Teşekkür ederim. bin dört yüz elli üç Sakarya. Kardeşim benim, cansın. Ya şu maçı almamız lazım. Şu maçı kazanmamız lazım. E, gerçekten kazanmamız lazım. Zor değil ya arkadaşlar. Vallahi zor değil ya. Bir abone olalım arkadaşlar. E, yayından çıkarken bir abone olabilir misiniz? yetmiş kişiye ihtiyacım var. E, sizden rica ediyorum. Bir abone olabilirseniz maç sonrasında da çünkü burada olacağız. Yani e, bilmiyorum ama yedeklere baktığımız zaman da Yunus Akgün tam sakatlıktan çıkmadı. E, Ahmet Kutucu ne yapar? Yanlış anlamasın dediğimi ama Ahmet Kutucu ne yapar? Yani çok güven vermiyor bana. E, Icardi yani bu atletik takım karşısında bu kiloyla bilemiyorum yine. Sadece şu anda Yunus Akgün var. Yani tutunabileceğimiz sadece Yunus Akgün var. E, bu kadarını söyleyebiliyorum. Yani sadece o var. Başka da bir şey diyemeyiz. Yani Şalay, Sane, Jakobs, Barış çözecek bu işi diyor. İnşallah diyor Kemal kardeşim. Vallahi Jakobs e, biraz böyle çabuk dönmesi lazım. Geri dönüşlerde sıkıntı yaşıyor. Biraz çabuk dönmesi lazım. E, onu belirtelim. E, vallahi Pogba'nın etkisi falan olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Hani Pogba, Mogba ya sanmam. Sadece konsantrasyonumuzu bozmamamız lazım. Sadece böyle şeyi efektif oyunumuzu bozmamamız lazım. Sadece hani dikkatli olmamamız olmamız lazım. Mayıs bin dokuz yüz beş niye kardeşim? Çok dikkatli olmamız lazım. Yani böyle bir anlık hata, eyvah bak biz bu maçı alıyoruz, kesin alıyoruz dersek eyvah o zaman yani sıkıntı yaşarız. Ee, oyundan düşmemek lazım. Oyundan kesinlikle düşmemek lazım. Yani onu tutturursak tamam. Abi bence Sara iyi oynuyor. Günü asiste kapatır diyor. Ben Gabriel Sara'yı beğenmedim abiciğim. Taylan Duyar. Yasin Sağlam bu maça Maestro'yu, Onyekuru'yu koysak e, nasıl olurdu? Al başını giderdi ama bak bazen çok hızlı oynamamak lazım. O kadar çok hızlı geçiş yaparsak geri dönüşlerde sıkıntı yaşayabiliriz, onu söyleyeyim. Maestro acayip olurdu ama. Onu da söyleyeyim. Kemal teşekkür ederim. Yasin Sağlam teşekkürler. Abiler e, bir çıkarken abone olur musunuz sizden rica etsem? E, bir abone olalım. kırk sekizinci dakika hala e, sıfır sıfır e, gol bulmamız lazım. yetmişten sonra Monaco'ya çok dikkat etmek lazım. yetmişten sonra Monaco'ya çok dikkat etmek lazım. Bir konsantrasyon bozukluğu Allah korusun. Biz bu maçı alırsak arkadaşlar, biz bu maçı kazanırsak bence her şey çok düzelecek. Yani şöyle on iki puan olacağız ve sonra Atletico Madrid'i elimizden kimse alamaz. Bak bu kadar söyleyeyim. Manchester'a da tatile gideriz yani. on beş puan oluruz İstanbul'da da Atletico'yu yenip e, tatile gideriz. Bu kadar açık ve net söylüyorum. E, Süper Chat yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. E, arkadaşlar çıkarken bir abone olabilir misiniz? Bir elli kişiye ihtiyacımız var. E, üç yüz bine doğru gidiyoruz. Kaldık, az kaldı. E, çok az kaldı diyelim. Eyvah. Korktum bir anda.
Korktum bir anda. Evet. Haydi bakalım. E, Bakü'ye yarın geliyorum arkadaşlar. Yarın Bakü'de olacağım inşallah. E, sizi seviyorum. E, iyi ki varsınız. Emre Şimşek canımsın kardeşim. Çok teşekkürler. E, ben çıkıyorum. Maçı seyredeceğim. E, maç bitiminde tekrar sizlerle birlikte olacağız. E, Uğurcan'ı çok seviyorum. E, Uğurcan çok iyi. Eyvah, penaltı. Onlar mı? Göremedim. Abi işte konsantrasyon bozukluğu. Yani konsantrasyon bozukluğu. Söylediğim şey bu. Söylediğim şey bu. Hadi. Ee, çıkalım. Bir VAR'a gitsin, golü at. Yani e, gol atamasınlar ya. Hadi arkadaşlar, sizi seviyorum. Bir çıkarken abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle maçtan yani e, seksen dokuz seksen sekiz buralardayım. Kalın sağlıcakla. Çıkarken bir abone olun. Hadi canlar. İyi ki varsınız.